Yeni bir fatura kesmek için ana sayfadaki hızlı işlemler menüsünden e-faturaya ya da sol menüden faturalar bölümüne tıklayın. Açılan sayfada sağ üst köşede bulunan yeni fatura butonuna tıklayın. Alıcı bilgilerini, fatura bilgilerini ve fatura detaylarını doldurun. Cari bilgisini girdiğinizde alıcı bilgileri otomatik yüklenecektir. Fatura türünü ve para birimini girin. KDV dahilse ve stok çıkışı yapılacaksa evet butonunu aktifleştirin. Varsa irsaliye numarasını ve sipariş numarasını girin. Ürün adını, miktarını, birim fiyatını ve KDV oranını girin. Fatura açıklaması bölümünden isterseniz manuel olarak, isterseniz kayıtlı açıklamalarınızdan otomatik olarak ekleyebilirsiniz. Açıklamanızı girdikten sonra ön izle butonuna tıklayın. Fatura tasarımlarından istediğiniz tasarımı seçin. Ardından onayla ve gönder butonuna tıklayın. Kestiğiniz faturayı cariye işleyebilir, cari ekstresine açıklama ekleyebilirsiniz. Fatura için ödeme bilgisinin alınıp alınmadığını kaydettikten sonra onayla ve gönder butonuna tıklayarak faturanızı kolaylıkla kesebilirsiniz. Dilerseniz faturanızın PDF'ini indirebilir veya e-posta yoluyla istediğiniz adrese gönderebilirsiniz.